Merhabalar, Beyhan'ın Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber içi kat kat, bol tereyağlı, lezzetli bir su böreği yapacağız. İlk olarak hamur yoğurma kabımıza altı adet yumurtayı koyalım. Ardından altı yemek kaşığı su, altı yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Unumuzu koymadan önce yumurtalarımızı çırpma teliyle güzelce çırpalım. Çırptığımız yumurtanın üzerine dört su bardağı unumuzu kontrollü olarak ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra elimizle güzelce yoğurmaya başlayalım. Kullandığımız unun miktarı kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Yoğurduğumuz bu su böreği hamuru orta sertlikte, ele yapışmayan güzel bir hamur olmalı. Masamızın üzerine aldığımız hamuru toparlayalım ve silindir şeklinde uzatıp dokuz eşit parçaya bölelim. Beni hangi şehirden izliyorsanız lütfen yazınız. Kestiğimiz parçaları elimizle yuvarlayarak beze yapalım. Hepsini yuvarlayıp beze yaptıktan sonra uygun olan bir tabağa un serpiştirelim ve yaptığımız bezeleri üzerine koyalım. Hepsini tabağa yerleştirdikten sonra üzerini kapatıp daha iyi açılabilmesi için on beş dakika dinlenmeye bırakalım. Bir su bardağı unumuzun içerisine dört yemek kaşığı nişastayı ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Hazırladığımız bu karışımla bezelerimizi tek tek açalım. Bezelerimizin altına ve üstüne un serpiştirip tatlı tabağı büyüklüğünde merdane ile açalım.
Açtığımız hamuru kenara bırakalım. İkinci ve diğer bezeleri de aynı şekilde açalım. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hepsini açtıktan sonra aralarına un ve nişasta karışımından koyup hepsini üst üste yerleştirelim. Hepsini yerleştirdikten sonra merdane ile üzerine yavaşça bastırıp büyütmeye başlayalım. Her yerinin eşit büyüklükte olması için arada ters çevirelim. Açarken yapışmaması için aralarına bakalım. Un eksikse undan birazcık serpiştirelim. Bu yöntemle su böreği yapmak çok kolay ve pratik. Merdane ile yeterince büyüttükten sonra oklava kullanarak her yufkayı bir iki tur daha açarak büyütelim. Bu böreği tepside yapacağımız için çok fazla inceltmeye gerek yok. Açtığımız yufkayı kenara serelim ve diğer yufkaları da aynı şekilde bir iki tur açıp büyütelim. Bu yöntemle yufkalarımız kolaylıkla yırtılmadan açılıyor. dokuz yufkayı bu şekilde açıp hazırladıktan sonra haşlamaya başlayalım. Kaynayan suyumuzun içerisine dolu bir yemek kaşığı tuzumuzu ekleyelim ve tuzumuz eridikten sonra hamurlarımızı tek tek kaynamış olan suyun içerisine bırakalım. Hamurlarımızı on beş yirmi saniye haşladıktan sonra sıcak sudan çıkartıp soğuk suya koyalım. Soğuk sudan suyunu süzüp çıkartalım. Diğer hamurları haşlarken eğer suyumuz ısınıyorsa mutlaka soğuk suyunu değiştirelim. Öncesinde yağladığımız kırk kırk beş santimetre büyüklüğünde olan yuvarlak tepsimize çıkardığımız hamurumuzu güzelce yerleştirelim.
Diğer ikinci ve üçüncü hamurları da aynı şekilde haşlayıp tepsimize yerleştirelim. Yerleştirdiğimiz her yufkanın arasına eritilmiş tereyağı gezdirelim. Üçüncü kat arasına arasına hazırladığımız peynirli maydanoz karışımından koyalım. Dördüncü ve beşinci katları da yerleştirdikten sonra altıncı yufkayı da güzelce yerleştirelim. Bolca tereyağı gezdirdikten sonra bu araya da maydanozlu peynirli karışımından koyup yedinci yufkamızı da üzerine güzelce yerleştirelim. Son yufkamızı da haşlayıp soğuk suya atalım ve suyunu süzdürüp sıkalım. Tepsimizin son katını da güzelce yerleştirelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. dokuz kat olan bu su böreğimizin üzerine bolca tereyağı gezdirip önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Bu şekilde piştikten sonra üzerini kapatıp yirmi dakika dinlenmeye bırakalım. yirmi dakika sonra üzerini açıp tepsimizi ters şekilde çevirelim. İlk sıcaklığı çıkan böreğimizi dilimlere ayıralım. Bu yöntemle börek yapmak gerçekten çok kolay ve pratik. Mutlaka bu yöntemi siz de denemelisiniz. İsterseniz böreklerinizi bu şekilde hazırlayıp buzluğunuza da koyabilirsiniz. Dışarıda yediğiniz su böreklerinden çok daha lezzetli ve çok daha güzel. Bol tereyağlı, yumuşacık, içi kat kat olan bu lezzeti sakın kaçırmayın.
Tarifim hoşunuza gittiyse eğer beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.